Hazal benim kızım aslanım. Adım gibi eminim.
İnanamıyorum abi, şu olanlara bak ya, insanın aklına mı gelir? Emin misin? Yani Hazal benim kızım diyorsun. Peki Melek anne ne dedi tam olarak?
Bir şey demedi. Daha doğrusu diyemedi. Hazal çıktı geldi. Ama öyle kolay kolay kurtulamaz benden. Dikileceğim gene karşısına Meleğin. Hesabını soracağım. Bunca yıl kızımı sakladı benden. Hazal'la da konuşacağım.
Peki Hazal duydu mu konuştuklarınızı?
Duymadı. Ama böyle şeyler öyle damdan düşer gibi anlatılmaz. Doğru bile olsa usulünce karşına alıp anlatmak lazım kıza. Ama onun da zamanı gelecek. Kenan, bak. Hazal öğrenene kadar bu mesele aramızda gizli kalacak, tamam mı? Bir sen, bir ben, bir de Melek.
Eyvallah abi, sen merak etme.
Sen ne durumdasın? Ne oldu Irmak meselesi?
Nikah tarihini aldım. Irmak'la evleniyorum.
Kenan, aslanım bak. Eğer yapamıyorum diyorsan, içim almıyor diyorsan...
Yapacağım abi. Başka çarem yok.
Bak, sevda eğer gönlündeyse çaresi de elindedir. Ben sevdayı da, sevdiğine kavuşamamayı da iyi bilirim aslanım. İntikam öyle bir duygudur ki insanın her zerresini esir alır. Bir tek gönlüne kelepçe vuramaz. Gönlünü gönlündekiyle söküp atmazsan hiçbir işe yaramaz. Kendine de yazık edersin, o masum kızcağıza da.
Yani zaten aklımda yüreğimde ters yüz oldu. Bir de sen böyle konuşursan benim hiç dermanım kalmaz.
Seni dermansız bırakan benim sözlerim değil, Hazal'ın gözleri. Sen o gözlere baktıkça, o da o kolyeyi taktıkça boşa derman arama. Vural denen takma. Sana ettiklerinin, kardeşime yaptıklarının hesabını sorarım ama benim kurduğum plan yüzünden senin yüreğin acı çekerse ömrü billah onun hesabını veremem aslanım.
Abi tanıyorsun beni. Benim amacım hasta bir kızı üzmek değil ki. Ben sadece mutlu olmak istiyorum artık. Yani ne bileyim. Irmak'la evlenirsem belki zamanla severim.
Yani Irmak öyle sevilmeyecek bir kız değil.
Kenan, evlilik öyle deneyip sonunu görebileceğin bir oyun değil aslanım. Ya düşündüğün gibi olmazsa? O kız da, sen de. Bu sefer daha çok üzüleceksiniz koçum.
Başka çarem yok abi. Hazal'ın canını yakmaya çalıştıkça benim canım daha çok yanıyor. Onun umurunda bile değil. Yani böyle ışığa kapılmış kelebekler gibi etrafında dönüp dolanıyorum. Beni umursayan, gerçekten seven birine ihtiyacım var. Bunun nesi yanlış?
Kalp dediğinde, aşk dediğinde tek hecedir kaptan. Bir tek sevda sığar işlerine. Yok yere fazlasını yükleme. Bu sefer canın daha çok yanar, emin ol.